Sahneye ben değersizim kimliğiyle çıktıysam insanlar bana bunu hissettirecek ve yaşatacaklar ki ben rolümün hakkını verebileyim.
Tabii.
Aile diziminde de benim aslında biraz yapmaya çalıştığım şey o. Buzdağının görünmeyen kısmına temas edebilmek. Yani benim suratıma taktığım maskem nasıl bir maske ki ben bu olaylara maruz kalıyorum? Biraz daha kendinle teması sağlayan bir çalışma yapıyorum aslında ben aile dizimlerinde. Şimdi hakikat noktasında bunu nereye sığdırıyorum? Çünkü artık şunu çok iyi biliyorum, iliklerime kadar böyle hissettiğim bir şey bu. Hakikatin dışında hiçbir şey yok. Her şey hakikatin içinde.
Evet. Hı hı.
Yani biz bugün ya dünyadan haberi yok, hakikatin dışında diye dönüp baktığında ona dahil. O da hakikatin içinde ve o da kendi hakikatinin zirvesini yaşıyor.
Herkes, evet. Hı hı.
Evet. Yani o noktadan bakınca burası bende daha farklı bir kıymet